Giysem.
Moda avcılarından 3 evet alıp yarı finale kalan Gülce Kutluk'u Ankara'daki evinde ziyaret ediyoruz. Yalnız mı yaşıyorsun Gülce?
Annemle birlikte yaşıyoruz.
Bize biraz kendinden bahseder misin?
Otelciyim ben. Yeni açılan bir tane otelde resepsiyon görevlisi olarak çalışıyorum. Öyle şu aralar biraz yoğunum. Yoğunluğa kendimi alıştıramadım işte. Ev iş arasında sürekli gidip geliyorum.
Yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Şöyle oldu aslında, depresif bir döneme biraz <laughs> denk geldi. Boşlukta olduğum diyeyim daha doğrusu. Değişiklik yapmak için katıldım.
Genelde ne tarz kıyafetleri tercih edersin Gülce?
Yani genelde spor giyinirim. Hani klasik giyinmeye biraz yeni başladım diyebilirim aslında.
Birazdan bize yapacağın mini defileyle seçtiğin kıyafetleri göreceğiz. Ama istersen önce biraz evi gezelim. Evin dekorasyonu kime ait acaba?
Dekorasyon anneme ait.
Duvarları süsleyen tablolardan annenizin resmi çok sevdiği de belli oluyor.
Yani annem resim yapmayı çok seviyor. Bunlar anneme ait resimler değil. Annemin yaptığı tablo mesela, şunu annem yaptı.
Bu portre kime ait acaba?
Benim 13 yaşındaki halim.
Bu arada bu sandık da pek güzelmiş Gülce.
Benim çeyiz sandığım
İçinde çeyizlerin mi var?
var.
Lamba da çok özel bir tasarıma sahip doğrusu.
Onu da annem yaptı.
Salondaki muhteşem dekorasyonu inceledikten sonra yarışmacımızın odasına geçiyoruz.
Burası da benim odam.
Bize neler göstereceksin Gülce?
Yani şu an çok fazla kıyafetim yok. Havalar daha ısınmadığı için yazlıklarımı da çıkartamadım açıkçası ama şöyle bir eteğim var mesela, bunu gösterebilirim. Annem dikti bu eteğimi.
Tasarımı sana mı ait bu eteğin?
Yok, bunu annem tasarladı.
Gülce ile dolabındaki kıyafetleri incelemeye devam ediyoruz. Birbirinden şık elbiseler arasından yarı final için düşündüğü kombinleri sergilemeye başlıyor yarışmacımız. Bluz, ceket ve etekten oluşan klasik tarzda siyah beyaz bir takımla karşımıza çıkıyor Gülce. Bu kıyafetle nereye gidersin?
Bu benim iş kıyafetlerimden birisi. İşe gidiyorum.
Podyuma gider misin peki? Moda avcıları ne der bu kıyafeti görünce?
Podyumda görürlerse bence beğenebilirler.
Renk uyumunu eleştirebilir mi jüri? Ne dersin?
Renk uyumu bence çok doğru değil. Etekle ceketin renginin çok fazla uyduğunu düşünmüyorum açıkçası. Çünkü bunu ben takım olarak almadım. Kendim kombinlediğim bir şey bu benim. Gömlekle ceketin uyumunu çok beğeniyorum ben. Hani düğmeleri ve şuradaki ceketin kendi düğmesi dolayısıyla. Ama bilmiyorum yani etekle çok fazla uymadığını düşünüyorum.
İkinci kıyafetini giyen Gülce boyundan bağlı önü püsküllerle süslenmiş siyah şık bir gece elbisesiyle devam ediyor mini defileye. Bu elbiseyi daha önce bir yerde giydin mi?
Yok, bu elbise çok yeni.
Bu elbiseyle nerelere gidebilirsin peki?
Nereye giderim? Gece bir yere çıkabilirim bu elbiseyle.
Gittiğin yerlerde kıyafetinle dikkat çekmeyi sever misin?
Severim. <laughs> Yalan söylemeyeyim, severim.
Bu kıyafetle podyumda jürinin dikkatini çekebilir misin? Ne dersin?
Jüri beğenir, biraz üzerime bol bulabilir sadece.
Seni bu kıyafette en çok çeken ne oldu?
Bu metal detaylarını çok sevdim.
Elbisenin fiyatını öğrenebilir miyiz Gülce?
275.
Bu defa çok farklı bir tarzda karşımıza çıkan Gülce, tamamıyla keçeden yapılmış şık elbisesini uzun deri bir çizmeyle de tamamlıyor. Bu kıyafeti yapmak kimin aklına geldi Gülce?
Keçeden şöyle, annem zaten keçeden şallar yapıyor, ceketler yapıyor. Hani o zaten aklımızda olan bir fikirdi. Bunu elbise şeklinde yapalım dedik. Annem yaptı, ben ona yardım ettim.
Elbisenin tasarımı sana mı ait?
Yo, bunu birlikte tasarladık.
Bu kıyafet için uzun deri çizme seçmenin sebebi nedir?
Böyle daha hoş olduğunu düşündüm.
Bu elbiseyle nereye gidersin peki?
Böyle bir gece kulübüne gidebilirim.
Seni podyumda bu kıyafetle görebilir miyiz Gülce?
Podyuma gidebilirim bu kıyafette. Bu kıyafet yapıldıktan sonra ben 5 kilo verdim. Ve bu üzerine oynayabileceğimiz bir kıyafet değil. Hani bir tek onu düşünürüm, ondan dolayı tereddüt ederim.
Keçeden böyle bir elbise yapmak kaç liraya mal oldu size?
60 liraya.
You say you like candy, well stick with me. I got some sugar up my sleeve. You like money, place your bets on me. These
Son bir kıyafet daha sergileyen yarışmacımız Dora rengin ışıltısıyla göz kamaştıran straplez bir elbiseyle çıkıyor karşımıza. Bu kıyafeti de annen mi dikti Gülce?
Bunu annem aldı bana.
Fiyatını biliyor musun peki?
20 lira.
Bu kadar şık bir elbiseyi 20 liraya nereden aldığını çok merak ettik.
Bir outlet mağazasından.
Bu kıyafeti en son nereye giderken giydin Gülce?
Bu elbise de çok yeni olduğu için daha bunu da bir yere giymedim. Ama bir kokteyle gidebilirim bununla.
4 farklı kıyafet gösterdin Gülce. Seni podyumda hangisiyle göreceğiz?
Onu daha sonra karar vereceğim. Podyumda görürsünüz, bilmiyorum.
Peki bunlar kıyafetinin altına giyeceğin ayakkabılar mı?
Yok, hayır değil aslında. Buna uygun daha ayakkabı bulamadım çünkü. Bunu şimdilik öylesine giydim.
O halde kıyafetin gibi ayakkabın da bize sürpriz olacak.
Evet.
Evden ayrılmadan önce birkaç soru daha soruyoruz yarışmacımıza. Yarışmayı kazanmak senin için ne kadar önemli? Gala gecesi podyumda olmak istiyor musun?
Gala gecesi podyumda olmayı tabii ki istiyorum. Podyumda sadece benim için geçmek değil, güzel şeyler duymak da önemli tabii ki. Herkes gibi ben de istiyorum tabii yarışmayı kazanmayı.
Çeyrek finalde giydiğin kıyafette 3 evet almıştın. Bu sefer de alabilecek misin 3 evet?
Bence alırım.
Son olarak söylemek istediğin bir şey var mı Gülce?
Çok şık bir kıyafette beni göreceksiniz İstanbul'da. Görüşmek üzere.
Ooh, it's a wicked world.